Bir numara bulmazsan sana verdiğim paraları geri alırım ha.
Allah! Buldum!
Ulan hıyar, buldunsa doğru dürüst bul. Ödümü patlattın be.
Bu sefer Hüsnü'ye kollarına koşup atılacak. Diyecek ki, Hüsnü seninim, bana ne yaparsan yap.
Deme lan.
Tamam, bu sefer bu iş tamam. Yalnız iki bin lira daha alırım.
Tamam. Yalnız bu numarada sökmezse bu sefer Hüsniye'yi değil, seni iyi ederim.
Bak şimdi Hüsnücüğüm. Kadınlar yapışkan erkeği severler. Kadına zamk gibi yapışacaksın.
dört yüz dört gibi.
Yok be, Japon yapıştırıcısı gibi.
He, o...
O kaçacak, sen kovalayacaksın. O kaçacak, sen kovalayacaksın. Kadın bakacak, ne yapsa erkeği peşimden geliyor. Bu yakışıklı beni deli gibi seviyor diyecek ve yelkenleri suya indirecek. Şimdi yapacağın şu. Hüsniye'ye asılacaksın. Nerede görsen zamk olacaksın. Yap dediğimi, memnun kalmazsan gel kardeşine.
Memnun kalmazsam gelirim.
Her zaman beklerim.
Geleceğim.
Demek depoyu tahliye etmeyeceksin ha?
İşler kötü Rasim.
Hayrola?
Hayrı kalmadı bu işin. Mali'nin adamlarına itiraz eden, çıkmam diye direnen depocu Rüştü'yü dayaktan perişan ettiler. Tanınmayacak hale getirdiler.
Deme be!
Sonra bak!
Dursana! Dursana! Sen Berber Latif'sin değil mi?
Evet benim.
Bu mahallenin en söz sahibi sen misin?
Ee, öyle sayılır.
O zaman beni dinle. İki saat sonra mahallenin kahvesinde toplanın. Malik beyefendi sizinle konuşacak.
Ulan sizin de ananızı belleyen biri çıkar elbet.
Hüsniye, nereye gidiyorsun? Dün akşam seni rüyamda gördüm. Beni gıdıklıyordun. <laughs> Sonra hamama gittik. Başıma üç sabun sürüp beni yıkadın. Bu rüyayı kime anlattımsa dediler Hüsniye seni seviyor. Doğru mu Hüsniye? Beni seviyor musun?
Peşimi bırak. Seni sevdiğim falan yok.
Rüyaya bakılırsa seviyorsun.
Ben de geçen akşam seni rüyamda kesiyordum.
Aa, rüyada adam kesmek nişandır. Nişanı nerede istersiniz Hüsniye? Hangi düğün salonunda?
Lütfen peşimi bırakın, bir gören olacak. Sonra bana ne derler?
Hüsnü'nün yavuklusu derler.
Durağa geliyoruz, yanımdan çekilin.
Çekilmem, sen nereye ben oraya. Hüsniye, söyle bakalım isimlerimiz niye aynı? Benimki Hüsnü, seninki Hüsniye. Ben söyleyeyim. Çünkü sen annenin karnındayken bana nasiplenmişsin. Onun için ismini Hüsniye koymuşlar. Sen benimle böyle konuşmazsan ben kara sevdadan verem olurum Hüsniye. Ne bakıyorsun lan?
Affedersin.
Arkadaş sende verem olacak surat yok.
Benden iyi mi bileceksin? Bak suratım sapsarı.
Senin suratın hastalıktan sarı değil, üşümüşsün ondan sararmış.
Ulan sen doktor musun? Eğer bu kızla aram bozulursa senin yüzünden olacak. Ben de seni o zaman fıtık ameliyatı yaparım. Fıtığını da sana yediririm. Kaçarsın değil mi inek? Hüsniye, bana bak. Şimdi... Hüsniye. Hüsniye. Hüsniye, sana bir şiir yazdım, okuyayım mı? Suya attım bir taş, çıkardı bir ses faş faş. Kafama biri vurunca gözümden geliyor yaş. Hüsniye, Hüsniye, beni döndürdün deliye. İstersen beni sor veliye. Diyecek ki on otuzda binecek Hüsnü gemiye.
Nasıl buldun Hüsniye? Cemal dedi ki en güzel aşk şiiriymiş. Ama senin için bir tane daha yazdım Hüsniye.
Arkadaş, kıza laf atmaya utanmıyor musun?
Niye utanayım? Hırsızlık mı yapıyorum? Rüşvet mi alıyorum? Faizcilik mi yapıyorum? Başkasının rızkını mı çalıyorum? Efendi gibi Hüsniye'ye asılıyorum.
Tamam tamam ama herkesin içinde olmaz ki bu iş.
Sonra bizleri rahatsız etmeye de hakkın yok.
Madem ki rahatsız oldun, ilk durakta inersin. İlk durakta inmezsen, ikinci durakta ben seni indiririm.
Şoför bey, inmek istiyorum.
Evet, ben de istiyorum. Hüsniye, sana bakınca kendimi manavda zannediyorum. Dudakların kiraz gibi, yanakların elma gibi, gözlerin üzüm gibi, göğüslerin portakal. Hepsinden yarımşar kilo versene Hüsniye.
Artık sen çok oluyorsun. dört yüz dört gibi yapıştın.
Ben dört yüz dört gibi yapışmam. Japon yapıştırıcısı gibi sağlama giderim. Ben yapıştım mı kolay kolay ayrılmam. Ben koşarken de seni seviyorum. Dur kız, tıkanıyorum, tık nefes oldum, dur kız! Dur bak, beni koşturma. Bak fena olacak sonra. Dur kız, ora... Komiser bey, kız nereye gitti?
Ne bileyim ben, görmedim, ne yapacaksın?
Hiç asılıyorum da.
Tövbe tövbe, kendini zorla tutuklattırmak mı istiyorsun?
Ne haber?
Gayet iyi, ben böyle bir plan görmedim.
E, tamam.
Tamam.
E, tamam değil mi?
Planın çok başarılı oldu.
Ee, dememiş miydim?
Demiştin. Memnun kalmazsan gel demiştin. Geldim.
Şey, bir dakika. En son dahiyane planımı anlatayım.
Yok ya, nedir o?
Bak şimdi. Şey, ay, acilen tüymek.
Ne haber? Gayet iyi. Yakalarsam...